Evet, bu görüntüler Cihan Haber Ajansı kameramanı Abdurrahman İtik tarafından çekildi. İtik şu anda Kaddafi güçleriyle muhalifler arasında en sert çatışmaların yaşandığı Bingazi'de ve canlı yayında karşımızda. Abdurrahman, beni duyabiliyor musun? Hoş geldin yayınımıza. Kolaylığını gördünüz mü? Rahatlığını gördünüz mü bu durumun?
Ya şu var, aslında avantaj. Yani hani yaklaşık yıllardır işte bu Orta Doğu'da, Arap ülkelerinde Türklerin bir imajı var. Gerçekten Türkleri çok seviyorlar. Aslında bu imajın birazcık avantajını yaşıyoruz. Son zamanlardaki bizim işte kendi politikamız bize göre doğru olan politika bunlara göre çok yanlış görünüyor. İşte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın NATO askerlerini hani NATO üstünü işte NATO üstünü İzmir'e taşıması birazcık onlara göre hoş olmamış. Pek de mutlu etmemiş onları. Çünkü siz işte NATO devreye sokarak koalisyon güçlerinin önünü kestiniz. Aslında bıraksaydınız bir ilerleme olacaktı. Belki de biz şu an bir savaşı kazanmış olacaktık. Benim düşüncem sanırım burada bir başarısızlık olursa, eğer bir yenilgi olursa muhalif güçler tarafından faturayı bize kesebilirler. Ya o zaman durumumuz daha kötü olabilir. Ama şu an bize karşı iyiler. Sokakta bizi gördükleri zaman, Türk dediğimiz zaman hani %30'u birazcık sert çıkıyor. O da şundan, geçenlerde birisi bana getirdi, ben kendi gözlerimle gördüm. Bu Kaddafi askerlerinin, yani işte Sudan'dan, Çad'dan, Orta Afrika'dan getirdikleri askerlerin yiyecekleri kumanyalar, paketler Türk firmalar tarafından paketlenmiş. Bunu ben kendi gözlerimle gördüm. Ben de şaşırdım. Ben hatta izah ettim. Dedim ki yani Türkiye'nin bunun desteği yoktur ama hani Türk firmalarına yaptırmışlardır. Belki öyledir dedim. Böyle bir şey var. Yani Türkler sanki destekliyor gibi Kaddafi'yi bir imaj da var. Bu tabii bizi zor durumda bırakıyor. Buradaki elçilikte görevli insanlar var. Bunlar da biraz bu konuda sıkıntılılar. Hani çünkü yaklaşık 15 kişilik bir Bingazi elçiliği görevli arkadaşlar var. Burada özel hareketten görevli arkadaşlar 15 kişi görevli yine. Bunlar buradaki güvenliği sağlamak için. Ama ne kadar başarılı oldular. Çünkü etrafta herhangi bir galeyana geldikleri zaman bunlar binlerce insanı bir anda bulabiliyor ve burada çok büyük bir zarar verebilirler bu insanlara.
Hı hı.
Bize karşı gazeteci olduğumuz için inanılmaz bir yardım var. İnanılmaz bir destek var bize. Sokakta biz hangi aracı durdurursak duralım, hangi insandan yardım isteyelim, anında bize yardım ediyorlar. Yani böyle 7 saatlik yol dediğimiz yere bizi alıp götürebiliyorlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yapmıyorlar. Yeter ki gelin diyorlar. Yani amaçları hani tek sesi olan biz insanlara yardım etmek, gazetecilere yardım etmek. Bu bize sıkıntı olmuyor. Bu çok iyi oluyor. Biz de tabii onların bu yardımlarından faydalanıp görevimizi getiriyoruz, yerine getiriyoruz. Hatta bizim için basın merkezi kurmuşlar. Basın merkezinde görevli arkadaşlar var. Onlara herhangi bir ihtiyacımız olduğunda söylediğimizde bize derhal yardımda bulunup ne istiyorsak yerine getiriyorlar yani. Sıkıntı olmuyor.
Evet. Peki muhalifler bir ara tartışma konusu oldu ama muhalifler tamamen koalisyon gücünün saldırılarını, müdahalesini meşru görüyor mu? Herhangi bir tepki var mı yoksa destekliyorlar mı?
Tabii kesinlikle muhalifler koalisyon gücünün saldırısını çok çok destekliyorlardı. Hatta şöyle söyleyeyim, sokaklarda ben Fransa bayrağını defalarca muhalifler elinde gördüm. Sallayarak sevinç gösterileri ve Sarkozy'ye karşı inanılmaz bir hayranlık var. Sarkozy'yi çok seviyorlar. Hangi kamerayı görürlerse görsün direkt I love you Sarkozy, işte büyük adam Sarkozy tarzı sloganlar atıyorlar. Yani birazcık burada Sarkozy gerçekten halk kahramanı, muhaliflerin kahramanı gibi görünüyor.
Demek ki Sarkozy kendi kanton bölgesinde değil de Libya'da şu anda seçime girmiş olsaydı kazanabilecek derecede sevgiye sahip yani demek ki.
Kesinlikle yani yeni bir yönetim başına gelirdi gibi geliyor.
Evet. Evet. Peki son olarak nedir programınız? Tehlikeli bir bölgede görev yapıyorsunuz. Kaç gün veya kaç hafta daha oradasınız? Yarınki programınız nedir? Ve tabii ki hazır bağlantı kurmuşken, bu imkanımız da varken, şartlar, olanaklar sınırlı ama o tehlikeli bölgeden vermek istediğim mesajlar da varsa onları da alabiliriz.
Burada planımız bizim yarın Cuma. Cuma namazı sonrası büyük ihtimal bir eylem veya gösteri olacak. Onu takip edeceğiz. Aslında planımız cepheye gitmekti ama hani bugün de gelen arkadaşlar oldu oradan. Durumun çok da ciddi olduğunu ve gerçekten çok büyük çatışmalar ve bombalar altında kaldıklarını ve riskli olduğunu, biz de bu riskten dolayı hani ne kadar bir şey yapsak sonuçta biz de kendi ailemiz var ve sevdiklerimiz var.
Hı hı.
Riski göze almadık. Yarın gitmeyeceğiz ama cuma namazı sonrası çıkışlar olacak. Onları takip edeceğiz. Gün içinde bizim burada Kızılay'dan arkadaşlar var. Onların yapmış olduğu yardımlar var. Onları takip edip onları çekeceğiz. Sonuçta burada Kızılay görev yapıyor. İHH görev yapıyor. Onlar büyük bir yardım seferberliği içindeler. Bugün ben şeye de gittim. Burada bir mülteci kampı var. Yaklaşık bir 10 bin kişilik mülteci kampı. Oraya gittik Kızılay'la. Kızılay orada burada getirdikleri fırınla yaptıkları ekmekleri dağıttı. Orada o insanların durumunu da gördüm. Onlar da gerçekten çok zor durumdalar. Şimdilik bu yarınki planımız bu. Eğer olursa cumartesi belki yine cepheye gitmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Mesaj dediniz o aklıma geldi. Benim tabii burada bizim telefon herhangi bir ailemizi arama şansımız yok. Sadece elçilikteki telefonu bazen kullanabiliyoruz. O da sıkıntılı tabii, hatlar düşük. Bugün benim iki yeğenimin doğum günü. Kendileri aslında haberleri yok belki de ama ben buradan Yusuf ile Buse'nin doğum günü.
Evet, tam da mesajı almışken ben tamamlayayım o zaman. Cihan Haber Ajansı kameramanı Abdurrahman İtik, Yaşar'la Buse'nin, yeğenleri Yaşar'la Buse'nin doğum günlerini kutluyordu. Son mesajı buydu. Maalesef yayın doğdu, iletişim koptu. Biz de Abdurrahman'ın yeğenlerinin doğum gününü enişten duygularımızla kutlamış olalım ve bu mesajı da tamamlamış olalım böyle. Evet, Libya'da sıcak bölgeden Cihan Haber Ajansı kameramanı Abdurrahman İtik son bilgileri aktardı canlı yayında bizlere.
Ve bültenimizdeki önemli diğer gelişmelerle devam ediyoruz sayın seyirciler. Bundan böyle Ergenekon soruşturması Fikret Seçen Başkanlığı'nda yürütülecek. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 1. Dairesi adli yargı kararnamesiyle Fikret Seçen'i İstanbul Özel Yetkili Başsavcı Vekilliğine getirdi.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 1. Dairesi 539 sayılı adli yargı kararnamesiyle Fikret Seçen'i İstanbul Özel Yetkili Başsavcı Vekilliğine getirdi. Seçen daha önce Sakarya, Gölpazarı ve Kaynarca Cumhuriyet Savcılıklarında görev yaptı. Sonra Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nde görevlendirildi. Bu görevinin ardındansa 2005 yılında Özel Yetkili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına savcı olarak atandı. Seçen, Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcısı olduktan sonra askeri casusluk ve şantaj, Gölcük Donanma Komutanlığı'nda bulunan belgelerle Ergenekon tutuklusu Mehmet Haberal raporu soruşturmalarını yürüttü. Fikret Seçen, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun son atamasıyla birlikte özel yetkili savcılardan sorumlu Cumhuriyet Başsavcı Vekili olarak görevlendirildi. Bu atamayla Ergenekon soruşturmasının yönetimi de Seçen'e geçti. Seçen'i yeni görevinden dolayı tebrik edenler arasında polis yetkilileri de vardı. Organize suçlar ve terörden sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcıları Beşiktaş'taki İstanbul Adliyesi'ne gelerek Başsavcı Vekilliğine atanan Fikret Seçen'e tebrik ziyareti gerçekleştirdi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu HSYK kararnamesiyle Ergenekon Savcısı Zekeriya Öz'ün görev yerinin değiştirilmesiyle ilgili olarak Zekeriya Öz orada terfi ettirildi. Yerine bir başka Zekeriya Öz getirilecek, ne fark eder dedi.
Başsavcı değişmediği için söylüyoruz zaten. Yani Zekeriya Öz orada terfi ettirildi. Yerine bir başka Zekeriya Öz getirilecek. Ne fark eder? Biz ayrıca o bir iddia makamı. Asıl olan karar verecek olan mevkideki kişilerin yansızlığı ve tarafsızlığı, bağımsızlığı. O kişiler öyle mi? Hayır. Niçin hayır? Çünkü Yargıtay'ın kararı çıktı. Bunlar tarafsız değillerdir diye. Tarafsız olmayan bir yargıç bu davayı götürürse ne yaparlarsa yapsınlar. 3 tane Zekeriya Öz'ü alırlar, 7 tane Zekeriya Öz getirirler. Ne fark eder?
Adalet Bakanı Ahmet Kahraman, HSYK kararnamesiyle Ergenekon davası savcılarının görev yerlerinin değiştirilmesini değerlendirdi. Kahraman, atamaların Ergenekon soruşturmalarına müdahale niteliği taşımadığını söyledi.
Bu kesinlikle yapılan soruşturmaya, yürütülmekte olan davalara müdahale niteliğinde olmayıp bu arkadaşlarımızın performanslarının da değerlendirilerek üst göreve atanmalarıdır. Bildiğiniz gibi Ergenekon soruşturması ile ilgili 7 Cumhuriyet Savcısı arkadaşımız görev almıştı bugüne kadar. Bunlardan ikisi şu anda Ergenekon soruşturmasıyla görevleri sona erdirilmiş ama işlerinden yine Fikret Seçen arkadaşımız Cumhuriyet Başsavcı Vekili olarak görevlendirilmiştir. Görevinin başındadır. Biz geçen dönemde ben bilhassa şahsım Zekeriya Öz'ün, başta Zekeriya Öz olmak üzere arkadaşlarımızın görevlerinden alınmamaları noktasında büyük mücadele verdik. Bu nedenle biz Zekeriya Öz'ün şahsına, kılına zarar gelmesine hiçbir arkadaşımızın olduğu gibi kılına zarar gelmesine gönlümüz razı değildir. Öyle bir amacı yoktur kurulun.
Ergenekon soruşturması kapsamında tutuklanan gazeteci Nedim Şener'in tutukluluğuna yönelik itiraz reddedildi. Şener'in avukatı Yücel Döşemeci'nin müvekkilinin tutuklanmasına yaptığı itiraz, İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi heyetince